Biberde budama yapılırken 2-3 tane ana dalın kalması yeterli olur. Ona göre de araları açılarak belli bir şekil oluşturulur. Özellikle içe bakan kısımlar birkaç boğumda alınıp hava alması sağlanırken daha sonra denge sağlansın diye dışa giden küçük dallar koparılır elle veya temiz bir cisimle ve bu şekilde şekil verilmiş olur arkadaşlar. Biberlerimiz fazla büyümeden, çiçeklenmeden içeri giden dalları koparırsak, çünkü fazla büyüdüğü zaman bu dalları ve çiçekleri taşıyamaz duruma gelecek. Kendine sıkıntı verecek. Olabildiğince içeri giden dalları birkaç boğum koparmakta fayda var. Daha sonra da dışarı gidenleri de ilerleyen zamanlarda koparırız. Bu şekilde bitkinin büyümesinde denge sağlanmış olur. İçeri giden iç kısımdaki dallardan kesersek daha verimli bir şekilde yukarıya doğru bu çıkacak. Mesela şurada ilk etapta iç kısma doğru giden dal bu. Bunu keseriz. Bitki yukarı doğru daha verimli bir şekilde meyvesini ve çiçeğini taşıyabilecek hale gelir arkadaşlar. Bunu yapmadığımız zaman düzgün bir verim elde edilmez. Salatalıkları ve biberleri diktikten sonra kökleri havalansın, daha iyi su ve diğer besinler alabilsin diye çapalama işlemini de yaptık. Şu anda çok su vermeyeceğiz. Fazla su mantar ve köklerin dip kısımlarının çürümesine sebep olur. Daha sonra vereceğiz. Köklerin havalandırılması iyi bir şey. Verimini artırıyor. Oksijen almasını sağlıyor oraların. Çapalamayı yapmamız gerekiyor arada bir. İyi oluyor. Özellikle sulama yapıldıktan sonra da daha kolay yapılıyor. Tabii suyun da çok soğuk olmaması bitkinin strese girmesini önleyen en önemli etkenlerden biri. Bir gün beklemesinde fayda var arkadaşlar.
Biberlerde ilk çapalama özellikle dikildikten 10-20 gün sonra yapılmaktadır yabani otlarla mücadele için. Toprak zaten temizse toplamda 2-3 defa bir dönem içerisinde 3 defa çapalama yeterli olabilmekte arkadaşlar. Normalde prosedür bu ama benim toprağım gibi toprak sertse ben çapalamayı haftada 1'e kadar düşürüyorum. Çünkü toprak çok sert olduğu zaman düzgün bir şekilde o bitkinin köklerinin büyümesi ve gelişmesi, hava alması mümkün değil arkadaşlar. Ben buna bir de ekstradan biraz daha gübre atmama rağmen çok sert bir toprak olduğu için bu belirtilen birkaç defa dönemlik çapalamayı ben daha sıklaştırdım ki bitki daha iyi gelişip büyüyebilsin arkadaşlar. Siz toprağın durum ve özelliğine göre bu çapalama miktar ve özelliğini ayarlayabilirsiniz. Bitkilerimiz biber olarak çıkmaya başlamış zaten ürünlerimiz. Bunları sıcak havalarda haftada 2 defa sulayabiliriz. Ve suladık. Biberleri suladıktan sonra da çapalama yapabiliriz ama çapalamada dikkat edeceğimiz nokta bunların kök kısımları özellikle yüzeye yakın olduğu için fazla rahatsız etmeyecek şekilde, köklerini yormayacak şekilde çapalama yapmak arkadaşlar.